Evet, herkese merhaba. Kanala hoş geldiniz. Bugün markalardan gelen kutuları açıyoruz beraber. Çok heyecanlı. Bazılarını daha önce açmış olabilirim gerçi. Ee, biraz da biriktirmek istedim aslında kutuları. Ee, hatta birkaç tane daha kutum var. Onları da getirip geliyorum hemen bir saniye. Evet, e, ayıp olmasın markalara. Böyle şeyler de gelmişti. Ondan sonra bunları da koyalım. E, kimseye hak geçmesin. Şöyle. Hı. Yes, şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şimdi nereden başlasak? Hadi bakalım. Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Şöyle çok güzel bir kutu. Clinique'ten gelmişti bana. Açıyoruz bakalım. Dadam. S P F yirmi beşli ve nemlendiricili bir e, krem. Hatta iki krem göndermişler. Şöyle içinde bir not var. Ne diyor bakalım? Cildini bir baloncukta koruyamazsın, yoksa koruyabilir misin? Clinique serisi cildini tüm koşullara karşı korur. S P F yirmi beş ile tanıştırmaktan mutluluk duyuyoruz. Ee, bu yaz ışıltını koru diye Clinique Türkiye e, bir e, P R paketi göndermiş. Şöyle hemen göstereyim size. Böyle güzel bir kutuda. Allah çıkmıyor. Güzel. Şöyle bir tanesini aldık. Açalım. Hmm. Tamam. Kokusu güzel. Bu hangisi? Evet. Şöyle güneş koruyuculu olanı. Bir bakalım dokusuna, kokusuna. Şöyle. Gerçekten parlaklık veren bir etkisi var. Hem nemlendiriyor hem güneşten koruyor. Clinique'e teşekkür ederiz bu güzel paketi için. Gelelim ikinci paketimize. Yves Rocher şöyle bir kutu yollamış bana. Yves Rocher'in de ürünlerini seviyorum biliyorsunuz. Ara ara size tanıtıyorum. Burada e, yok yok bir tane <laughs> dudak balmı koymuşlar. E, el kremi koymuşlar. Bakalım S P F yirmi güneşten koruyor aynı zamanda. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Araştıracağım. Sanırım tırnakları geliştirmek için bir e, evet tırnak bakım iksiriymiş. Teşekkürler. E, Anti-Age Global serisinden bir serum koymuşlar. Bunu benim sevdiğimi biliyorlar. Teşekkür ediyoruz. Yine Anti-Age'in e, gece kullanılan serumunu koymuşlar. Bu güzel paketler için de Yves Rocher'e teşekkür ediyoruz. Şöyle şunu da kenara alalım.
Gelelim bir başka güzel paketimize. Şöyle göstereyim. Yine ışıl ışıl, saf ışıltıya hazır mısın? Etat Pür'den geliyor. Şeyda Erdoğan yollamıştı bu güzel paketi. Açılmıyor. Nasıl açılıyor bu ya? <laughs> Ne yapmışlar? Ha şöyle. Şu şekilde bir şey çıkıyor içinden. yüzde beş niasinamid. Sevgili Şeyda Erdoğan'a ve sevgili Etat Püre'de e, bu güzel yüzde beşlik niasinamid paketleri için teşekkür ediyoruz. Gelelim bir diğer şeyimize. The Purest e, çok hmm, fazla fazla e, hediye ürün yolluyor. E, şöyle pat diye açtık bunu. Aslında bu T-Zone Oil Eraser denilen şey. Bunu ben tabii çok merak edip açıp kullandım bir süre. Böyle özellikle yağlı burunlar oluyor ya, yazın daha çok sıkıntı çekiyoruz. O yağlı burunlar için e, azelaic asit ve beta glukan kombinasyonu yapmış. Ve şu şekilde bir fırçayla çıkıyor. İlk ben bunu e, kullandığımda sürdüm e, ve e, yıkamadım. Ama sonra arkasını okumak aklıma <laughs> geldi. Ondan sonra beş on dakika e, beklettikten sonra e, yıkayın şeklinde söylüyor. Yani azelaic asit cilde çok zarar vermez. Ama tabii arkasındaki kullanım talimatı neyse ona uymak zorundayız. Ben bile hata yapabiliyorum, görüyorsunuz. Bir sıkıntı yaşamadım. E, ama e, mutlaka e, hani sanki şey gibi algılanıyor. Böyle bunu sürüyorsun, e, hayatına devam ediyorsun gibi. Yok, öyle bir şey değil. Güzel bir değişik bir şey yapmışlar, ürün yapmışlar. Bu da The Purest'in diğer e, ürünleri, işte hyaluronik asitleri, göz serumu, işte alfa arbutin var, leke serumu, hyaluronik asitlerle kombinasyon. Şöyle yine kutusuna koyup e, The Purest Solution'a da teşekkür ediyoruz. Şöyle bir paketimiz var. Ne gelmiş bakalım. Nereden geliyor? Bath and Body Works'tan gelmiş. Sabun. Köpük sabun galiba. Şöyle hop hop açalım. Güzel güzel sarmışlar. Evet. Şeyli köpüren el sabunu yollamış Bath and Body Works. Bal kabaklı. Bu da benim yine çok sevdiğim bir marka. E, Türkiye'de yokken Amerika'da gidip e, valizimin yarısını e, <laughs> Bath and Body Works e, mumu, duş jeli, işte e, el sabunuyla dolduran bir insanım ben. Sonra Türkiye'ye geldiler. E, bir tık iyi geldi bana.
Kiyomi'nin e, bir şeyi, e, P R paketi, e, bayram kutlaması için göndermişler. Yine çok sevdiğim kolajenlerden bir tanesi. E, on bin miligram e, kolajen içeriyor. Tip bir, tip üç. E, ve işte vitamin C'dir, işte alfa lipoik asittir, biyotindir, çinkodur. Çok güzel böyle poşet poşet hastalara da öneriyorum ben bunu. E, Kiyomi'ye de e, ve Neşe Hanım'a da e, çok teşekkür ederiz. Sağ olsun e, Dubai'ye gittiğimde e, Dubai'de buluşmuştuk kendisiyle. E, Neşe Hanım'a da sevgilerimi iletiyorum buradan. E, Lin'in yine güzel bir e, şeyi var. Bunu birlikte açalım istiyorum. E, S P F elli e, güneş koruyucusu var. Lin de bir Türk markası ve hayvanlar üzerine deney yapmayan bir marka. E, o da zaman zaman e, güzel e, P R paketleri gönderiyor. Ben de burada hastalarıma uyguluyorum, tavsiye ediyorum. Şöyle bakalım. Güneş koruyucular biliyorsunuz ekstra ilgimi çekiyor. Seviyorum güneş koruyucuları denemeyi, kullanmayı. Sprey formatında olanları da ekstra ekstra seviyorum. Şöyle bakalım. Bu vücut için olan, evet, bütün cilt tipleri için seramit ve yeşil çay varmış. Evet, şöyle bir güneş koruyucu. Güzel, gayet güzel emiliyor. Ama tabii bazı hassas ciltlerde parfüm içermeyen şeyleri tercih etmeleri gerekebiliyor. Benim öyle bir hassasiyetim olmadığı için koku da önemli benim için. E, Line de teşekkür ederiz. Neler kaldı? Kolastin kaldı. Kolastin de böyle çok e, güzel bir ürün yollamışlar. Teşekkür ediyoruz onlara da. E, bunun içerisinde de e, hem elastin e, proteini buluyor hem de e, kolajen bulunuyor. Böyle şişe şeklinde e, yine on bin miligram e, kolajen içeriyor. E, dört yüz miligram da elastin içeriyor. Hyaluronik asit, işte alfa lipoik asit, glutatyon gibi şeyler de var. E, Mezoksi'ye de teşekkür ederiz bu güzel tatlı e, gönderimi için. Yine S V R'dan bir ürün gelmişti bana. E, Hyalobiotic. Bunların kutularını attım ben aslında. Kutularla, güzel notlarla geliyor. E, böyle bir video çekeceğimi hayal etmemiştim, düşünmemiştim. E, benim de böyle bir videom olsun. Hem markalara teşekkür etmek istediğim için. E, bunu da çok severek kullandığım probiyotik içeren, e, C vitamini ve hyaluronik asit içeren günlük kullanıma uygun bir krem. Yine e, Fransa'dan bir e, ürün var şu şekilde. Topi kremin tabii ki de Türkiye satışı mevcut. E, iki farklı ürün göndermişler. İkisi de birbirinden e, <laughs> nasıl diyeyim, e, farklı konsepte. Bir tanesi Mela denilen bir e, haftada iki kez kullanabileceğiniz, yaz ve kışın kullanabileceğiniz bir e, maske diyebilirim buna. Özellikle cildiniz parlamasını istiyorsanız ya da cilt lekelerinden muzdaripsiniz. Bunu haftada iki gün on dakika yüzünüzde tutuyorsunuz. Sonra yıkayıp güzelce nemlendiricinizi sürüyorsunuz. Bu leke oluşumunu engelliyor. Aynı zamanda cilde parlaklık veriyor. Bu da gebelerde kullanılabilen, e, sporcularda kullanılabilen, hızlı kilo alıp verenlerde kullanılabilen bir vücut yağı. E, bunun esprisi de çatlak oluşumunu engelleyen, işte içinde bol miktarda e, hyaluronik asit ve organik yağlar bulunan, e, yüzde doksan dokuz nokta sekizi de doğal içerikli olan güzel bir ürün. Sika içeriyor. Centella asiatica biliyorsunuz ki bizim e, çok sevdiğimiz bir bariyer onarıcı. Aynı zamanda çatlak oluşumunu da engelliyor. Bir başka ürüne geçelim. Hadi şu ürünümüzü açalım. Hop. Ne çıktı içinden? Bionex çıktı. Bionex de bir e, İsveç markası. E, saç dökülmesine karşı şampuan e, ve e, Organica e, serisinden e, saç bakım kürü, özellikle dökülme karşı saç bakım kürü göndermişler. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. E, normalde de kullandığım bir ürün, marka. Daha önceden de gidip e, almıştım. E, banyomda mevcut. E, bu seriyi de e, teker teker deneyeceğim. Yine e, bir marka var. Zalix'in Anti-Akne serisi bir seti var. Bakalım ne çıkacak setin içinden. Şöyle bir e, yüz yıkama jeli. Bu da bir Türk markası. Şöyle bir um, tonik, akne karşıtı. Bu da serum olması lazım. Aynen öyle. Şu aparatı, şu da e, akne karşıtı bakım serumu. E, Zalix markasına da teşekkür ederiz. Şöyle e, üç tane şeyimiz kaldı. Hadi arkadaşım Dilşat'ın markasından bahsedeyim. Dilşat da bana Beauty Skin'den e, iki tane krem yollamış. E, bir tanesi e, cilt nemlendirmesi için. E, diğeri de hemen bakalım. Yine aynı şekilde e, özellikle gözaltı bölgesi ve göz çevresindeki nemlendirmek için Dilşat Erdil'in e, içinde avokado yağı varmış. Merak ediyorum, bunu kullanacağım. Şunu açıp baktım. Kutusu çok tatlı. E, diş macunu şeklinde yapmış e, kutusunu. E, sevgili Dilşat. Şu şekilde bir sürelim hatta. Dokusunu, kokusunu size göstereyim.
Çok güzel, mis gibi valla. Ee, şeyi de çok tatlı. Ee, diş macunu olması da çok tatlı. Bunu da böyle e, teşekkürlerimizi iletiyoruz. İki tane ürün kaldı. Ee, bir tanesi de Barbaris'in e, C, e, vitamin E ve ferulik asit içeren, aynı zamanda somon D N A içeren bir e, yüz serumu. Şöyle açalım beraber yine. Yine aparatını ayrı koyuyorlar. Şu şekilde. Şöyle de e, serumun kendisi var. Onu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi C vitaminlerini seviyoruz. Ne demiş? Almış olduğunuz bu ürün sayesinde genç e, kadınların eğitim masraflarına destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Barbaris ürünlerini satın aldığınızda da böyle güzel bir e, destek de sağlıyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Son olarak da Codaj'dan bir e, P R paketi gelmiş. E, yüz yıkama jeli ve şöyle bir maske. Neymiş bakalım maskeye beraber. Yeşil ve beyaz kilden oluşan arındırıcı bir maske. Gözeneklerinizi açar, kirleri ortadan kaldırır. Yüzünüze uygulayın, on beş yirmi dakika bekletin ve durulayın. Haftada bir ya da iki kez kullanıma uygundur. Şöyle Codaj'ın Maske Purifant, Purifying Mask dediğimiz güzel bir maskesi. Bunu da daha önce kullanmıştım. Yaz, kış kullanılabilen, e, özellikle kil maskesi arıyorsanız güzel bir alternatif diyebilirim size. E, bugün e, markalardan gelenleri hep beraber açtık, yorumladık, kokularına baktık, dokularına baktık. E, bütün markalara teşekkür ediyorum. Tabii hani bu bir işbirliği videosudur demem gerekiyor. Bu bir işbirliği videosu. Yoksa sıkıntılar çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi bunlar aslında hediye ürünler, P R paketleri. Ama biz burada bir isim geçirdiğimizde işbirliği demek zorundayız. Onu da diyeyim, içim rahatlasın. Ee, kanalı takip etmiyorsanız takip ederseniz ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere, sevgiyle kalın.